Yunus Emre Belediyesi Hanım Lokali ve Meslek Edindirme Kursları, kursiyerleri meslek sahibi yapıyor. otuz dokuz yaşında üç çocuk annesi Fatoş Çağrı, Aynı Ali Mahallesi Hanım Lokali Dikiş Kursu'nda aldığı eğitim ile hem üretiyor hem de aile ekonomisine katkı sağlıyor.
Belediyemizin açmış olduğu hanımlar lokalinde aldığım eğitimle bu ürünleri üreterek belediyemizin bize vermiş olduğu sosyete pazarında yer imkanıyla insanlara, müşterilerimize ürünlerimizi ulaştırıyorum. Sipariş alarak çalışıyorum. Elimdeki hazır ürünleri satarak da ekonomiye ekonomik olarak destek sağlıyorum kendime. Ekonomik olarak da bana çok güzel katkısı oluyor. Kendi ihtiyaçlarımı, çocuklarımın ihtiyaçlarını ya da evimin ihtiyaçlarını karşılayabiliyorum. Bize bu imkanları sunan başkanımıza ve gerekli yerlere çok teşekkür ediyorum.